Videosuyla karşınızdayım. Bu seferki videom normalde elli like gelmeseydi hemen çekmeyecektim ama bu videoya elli like gelmedi, önceki videoya elli like gelmedi halde çekeceğim. Bugün iki tane challenge alabileceğim sadece ve sadece ama olsun, yine de kısa bir video yapacağım, fazla uzun sürdürmeyeceğim. Ee, bir dahaki videoya inşallah yine elli like istiyorum. elli like gelirse bir dahaki videoyu hemen çekeceğim. Evet, ilk challenge'ımızı hemen bakalım. İlk challenge'ımız Berk Yavuz'dan. Berk Yavuz demiş ki Barley ile savaş topu gir. Savaş topunu kazanamazsan hesabıma otuz taş al demiş. Hemen geçiyoruz. Hemen savaş topu girelim şuradan. Barley nerede Barley? Barley ile gireceğim. Eğer kazanamazsam Berk Yavuz'un hesabına otuz taş alacağım. İnşallah kazanırım. Hemen cezayla başlamamış olurum. İyi olur bence cezayla başlamazsam. İnşallah kazanacağız. Allah ne kadar iyi olabilirim onu da bilmiyorum ama. Hadi hadi. Aga yapma ya. Tüh. Kazanmam lazım cidden ya. otuz taşla başlama ya. Şöyle hemen şunu alalım. Ekrandaki şey mi gitmiş ya? Al şunu babacım, al şunu babacım, al şunu babacım. Aga be. Büyük ihtimalle ilk challenge'dan yine kaybedeceğiz. Salar mısınız beni artık, ben bir yenilmeyeyim. Aga internet çok kötü ya. Vallahi çok kötü internet. Sırf internetten kaybederim büyük ihtimalle. Neyse olsun. Yine bir ceza yiyeceğiz büyük ihtimalle ama olsun, yine de yapacak bir şeyim yok. Hadi be, hadi be. Kaybetme, kaybetme. Sen şunu al. İçinde patlasın. Reis. Kral. Aga aksesuarın hepsini bitirmişim. A F K, A F K. Aga be, yenildik, tamam. Güzel. Berk Yavuz arkadaşımız bana Nonolive özelden yazsın. Evet, Berk Yavuz Nonolive'dan yaz kardeşim bana. Berk Yavuz'a sesleniyorum. Nonolive yaz. Okey mi? Hemen ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. İkinci challenge'ımız Alperen Alperen <laughs> Alperen <laughs> Alperen Aldemir'den. Alperen Aldemir arkadaşımız demiş ki tek hesaplaşma ba şey Daryl'ın ultisini dört kere dolduramazsan adını Noob Arda yap demiş. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Daryl'ı seçiyoruz. İnşallah dört kere ultisini doldur. Aa, ben bununla giriyorum. Dostluk maçına gireceğim. Ya da bir saniye arkadaşlar, hemen kardeşimin hesabı geçip oradan gireceğim. Çünkü ben bu sıfır kupada kalacak. Hemen geliyorum.
Evet, şimdi geldim. Şimdi hemen başlatalım. Daryl'ın ultisini dört kere doldurursak adımızı Noob Arda yapmaktan kurtaracağız kendimizi. Hadi bakalım inşallah. Buna da tabii yine elli like istiyorum arkadaşlar, tamam mı? elli like atarsınız diye de umuyorum. Şuradan geliyoruz. Şöyle tek hesaplaşmamızı seçip başlayalım. Hadi bakalım inşallah alırız. Yorumlara yine challenge yazmayı unutmayın. Bu videonun altından alacağım diğer videonun challenge'larını, haberiniz olsun arkadaşlar. Demedi demeyin. Challenge'ları bu arada başlığı düzgün yaparaktan şey yaparsanız olur. Abi ölmeyeyim. Evet, ilk ultiyi doldurduk. Şöyle. Evet, ikinci ulti de neredeyse dolacak. Evet, ikinci ulti de doldu. Ama ya şu internet bazen kasıyor. İki ulti doldurabildim daha. Yeni yeni iki ulti doldurabildim. Şöyle kay öylesine. Üçüncü ultimiz dolmaya başlasın. Hadi bakayım ya, şu üç ulti doldurmam lazım. Dörttü değil mi? Pardon. Evet. Şunu da şöyle attık. Üç ulti doldu şimdiden. Dördüncü, evet, son ultiyi de doldurmam lazım. Ya, aman öldürmeyin birbirinizi. Ölme. Dur gözünü seveyim, kendi kendini öldürme. En sonki videoda öyle olmuştu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dördüncü ultimize doldurmuş olduk böylece, güzel. Bir challenge'ı kaybettik, bir challenge'ı kazandık. Adımızı Noob Arda yapmıyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videoya elli like yine istiyorum. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Başka bir videoda, güzel bir videoda karşılaşmak ya da buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay tekrardan. Bye bye.